Selam dostlar, ben kanalıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz dostlarım. Yine bugün sizlere oyun bu arada neyimi düşündürecek dostlar. Bugün yine de sizin telefonunuzda her dört telefonlarda neyimi bolman yatıyor. PES tiz tiz oynanmıyor. Çoğu için PES oynarlar. Şunun için bu çoğun önünü alıp neyimi etmeni man, men taptım dostlar. tez tez o'ynamoqa ulgurgan bo'lsangiz do'star hamma o'yinada yo yo do'star shu Wolf game play marketda da bor do'star sotib olib ko'ring do'star so'ngyoqsa layke bosing do'star azo bo'ling suig uchun bqlar do'star olib ko'rsin layk bossin azo bo'lsin shuing uchun vol gam bosterde bu ish yuz prosent garantia shuning uchun bu volf Ben taptım. Bunu VPN'de indir. Yani yüklemeseniz, skeçat etmeseniz bu dostlar. Şunun için bu skeçat 98 prosente var durup kalıyor. Şunun için VPN açıp indirin dostlar. Bir de ve bir telefonlarda skeçat varsa bol gider. Yani VPN'de tiz tiz balya da şunun için şu Volkswagen Buster satıvalık görün dostlar. Garanti işliyor. Hayır dostlar. इंधिक